8 Haziran'dan beri diyoruz ki biz sözleşmemizi masada bitirmek istiyoruz. Gelin görüşelim, gelin oturalım konuşalım. Vergilerle enflasyonun altında işçi arkadaşlarımız asgari ücretten daha az ücretlerle hayatını sürdürüyor. Hatta sürdüremiyor. Gelin bir arada şu sözleşmeyi işçi arkadaşlarımızın insanca yaşayacağı ücretler doğrultusunda bitirelim diyoruz. Gelmediler arkadaşlar. 5 kere geldiler toplamda 90 gün içinde. 5 defadır bizi yoksullukla, açlıkla sınamaya çalışıyorlar. Kabul edecek miyiz? Hayır! Kabul edecek miyiz? Hayır! Haklarımızdan vazgeçecek miyiz? Hayır! Vazgeçecek miyiz? Hayır! O zaman hep beraber söyleyelim. İş, ekmek, özgürlük!
İş, ekmek, özgürlük! İş, ekmek, özgürlük!
Bizi enflasyona karşı korumayan, insanca bir yaşamı sağlamayacak ücretleri reddediyoruz. Bu yüzden grev ilanımızı, grev kararımızı birazdan kapıya asacağız. Grev gerçekleştiğinde Bornova halkının etkileneceğini biliyoruz. Ancak bunun sorumlusu emeğiyle geçinenler değil, İşiyle yoksulluğa reva gören sodemsen ve bu Sodemsen'i kuran siyasettir arkadaşlar. İşçinin onay vermediği bir sözleşme kaçınılmaz olarak sonuç itibariyle grev olacaktır. Başka türlüsü bizim için kabul edilemez. Buradan işçi arkadaşlarımıza da sesleniyoruz. Bu süreçte komite, iş yeri temsilcileri, temsilciler kurulumuzla toplu iş sözleşmemizi hep birlikte bugüne kadar getirdik. Bundan sonra da böyle devam edeceğiz. Biz kazanacağız.
Bize ekmek yoksa size huzur yok. Bize ekmek yoksa size huzur yok.
Evet arkadaşlar, şimdi grev kararımız cebimizde. Grev...
Arkadaşlar, BORBEL işçisinin ne kadar direndiği Göstergesi. BORBEL işçisinin kendi talepleri etrafında kol kola, yan yana durduğunun ifadesi. Bu haklarımızdan vazgeçmeyeceğimizin ifadesi.
Arkadaşlar ön tarafa açalım.